Gülistan.
Acaba karnı mı doymadı Defne'nin? Niye uyumuyor ya?
Gülistan.
Bir dakika.
Doymuştur yahu, kucak istiyor, alıştırmayın.
Alo.
Oğlum bir dakika.
Gülistan, bebekle çok alakadar oluyorsun.
Hı.
Orçun kıskanmasın.
Ya bir bakar mısınız?
Dur Selahattin. Benim de aklıma geldi geçen de acaba bir alışverişe mi çıkarsam diyorum.
Benim bir maruzatım var.
Oğlum bugün git yarın gel, yoğunuz.
Üç gündür onu yapıyorum zaten.
Niye bağırıyorsun Selahattin?
Ya bebeğin nüfus kayıt işlemlerini yaptırmak için üç gündür nüfus dairesindeyim. İmzala şunu Gülistan.
Ay niye o kadar çok kağıt var orada ya?
Senin çift soyadlı olacağın çok bilmişliği yüzünden. Sanki kocabaş soyadıyla Oscar aldın da nüfusa kaydettireceğim.
Çift soyadı yüzünden çocuğun nüfus kaydında sorun mu çıkmış?
Ben hallettim, hallettim babacığım da Gülistan'ın imzalaması lazım. Hadi Gülistan.
Çok kağıt var orada ya. Ver hızlı hızlı imzalayayım da bitsin. Ah. Ay vallahi bitti. İmza atmaktan elim uyuştu ya.
Kızım iyice okudun mu?
Aman baba.
Hı, sanki boş kağıda imza attırıp evi üstüme geçireceğim. <laughs> Allah Allah.
Sen iyice oku gene de.
Orçun, oğluşum. Hadi sen şu kağıtları al, çayını da al. Terasa çık, ha? Ben de geleyim. Kağıtları okurken ana oğul keyif yapalım, ha?
Soğuk.
Ama oğluşum zaten yüzünü gördüğüm yok ya. Baş başa acık vakit geçirelim.
Okey.
Ya bir sürü işim var benim. Daha evrakları alıp nüfus müdürlüğüne götüreceğim. Oradan kimliği alıp şantiyeye gideceğim.
E ne yapayım, babam tutturdu oku diye.
Of tamam kızım yahu, okuma okuma.
Ha. Orçun!
Kağıtlar nerede?
Terasta.
Lan uçmasın! Lan!
Rüzgara bak.
Sen rüzgarı bırak, geri zekalıya bak!
Selahattin!
Ya oğlum, niye üzerine bir kül tablası koymayı akıl edemiyorsun? Ya niye senin beynin mercimek kadar ya?
Olmadı bu çocuk zaten. İkincisi iyi çıkar inşallah.
Nereden bilsin rüzgar çıkacağını? Meteoroloji mi bu çocuk Selahattin?
Gider yeniden çıkarırsın, işin ne?
Oğluşum hadi geç kahvaltını et, yarım kaldı annem.
Ya Allah Allah, bir daha çıkaracağım da getireceğim de bu bin naz niyaz imzalayacak da oho! Ama nedir? Babanızın uşağı var. Kim? Selahattin Çakalar.
Ay tatava yapma Selahattin ya. Sen getir, okumadan çat çat imzalıyorum zaten verdiklerini. Öf!
Gülistan Hanım'a ne imzalatacak?
Ya mal ayrılığı sözleşmesini iptal ettirme kağıdı imzalayacak. Böylece bütün mallar karı koca yarı yarıya olacak. Boşanınca da ondaki malların yarısını adam alacak. Ama adamın peşinde F B I ajanları. Vallahi çok çok gerilimli bir film. Evet. Vallahi şu ana kadar aklımdan hiç çıkmıyor. Anlamadın. Anlamadığını anladım. E, ben bir ara gelir anlatırım sana. <laughs> Oldu canım. Peki hoşça kal.
Sinemaya gönül verdin ha?
Ha, sinemaya gönül verdim işte.
Gülistan Hanım'la siz ne ara mallar aydınız ki aşkısı?
Ya bizim kayınpederin pespaye'li. Zannediyorum on yıl önceydi. Buyurun efendim, buyurun babacığım, buyurun anneciğim, buyurun.
Çok teşekkür ederiz.
Ay bu semtin böyle aile çay bahçesi de varmış bak.
Hep artistler oturuyor diyorlar ama.
Aman artist komşu istemem.
Yahu dur Servet Hanım, daha bugün yıkıntı bir bina aldık. Bismillah yapacağız.
<laughs> Babacığım, kaç dairelik bir apartman olacak acaba? Aileye kaç tane daire kalacak? Yani çoluğa çocuğa.
Altı daireyi satarsak masrafları çıkarırız. Kalan dört dairede karımız olur inşallah.
Maşallah, maşallah. Bir de altta dükkan var. Ben onu çok beğendim babacığım.
Nesini beğendin yahu? Daha dükkan değil ki, mezbelelik. Fareler cirit atıyor.
Hayvan dostuyum. <laughs> Gülistan'dan belli. <laughs>
Lan hıyar oğlu hıyar.
Espri yaptım babacığım. Yani bıldırcın gibi, zümrüdü anka kuşu gibi manasına söyledim.
Damat haddini bil. Seni amelelikten ta nerelere getirdik.
Allah razı olsun babacığım.
Şehmuz, dairenin birini Gülistan'ın üstüne yap. Orçun'a kalsın. Bu Selahattin'in mal mülk falan yapacağı yok.
Haklı. Ay ne kadar güzel düşündü.
Binayı senin üstüne yapacağım Servet Hanım.
Ay!
Ee, çimento üstüne dökeceğim, binayı tepene dikeceğim, susacağım sonunda. Ya karışma her şeye. Rıza'nın üstüne daire yapmam. Onda olmadık kıza günün birinde meyil verecek bir tip var.
Süper gözlem.
Ama Gülistan akıllıdır. Bir daireyle küçük dükkanı onun üstüne yapacağım.
Sağ olasın babacığım.
Allah'ım sana geliyorum. Hiç maddiyata değer veren bir insan değilimdir biliyorsunuz. Ama bir babanın kızına olan bu sevgisi Beni çok duygulandırdı.
Gülistan, Selahattin'le mal ayrılığı kağıdını imzalayın.
Ama, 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 mal gibi oldum. Neyi imzalayacağız babacığım?
Mal ayrılığı sözleşmesi kağıdını. Dünyanın bin bir iki hali var. Bak yeni kanun çıkmış. Karı koca mal mülk ortakmış.
Ben destekliyorum. Aşk budur, sevda budur, hayat budur.
Ben desteklemiyorum. Mal ayrılığı sözleşmesi kağıdını imzalayın, dükkandan daireyi Gülistan'ın üstüne yapacağım.
Ba babacığım, baba, babacığım siz var ya siz, siz hiç romantik değilsiniz babacığım.
Ha, şimdi iptalini imzalatacağım, mallara ortak olacaksın he.
Avukata hazırlattım. Diğer kağıtlar arasına koyacağım. Çaktırmadan imzalatacağım.
Vallahi hayırlısı. Bir yerde hayat garantin olur be.
Yahu dükkanla dairenin yarısı benim olacak. O zaman hemen boşanabilirim.
Boş... Kız! Boşanıyor mu? Aa! Aa, bayağı. Aa, bak. Bir şaşırdım ha böyle bir... Bir, bir kal geldi ha.
Gelip kalacağım zaten burada. Parayı beraber yiyeceğiz. Hadi Gülistan, evrakları tekrar çıkarttırdım. Hızlı hızlı imzalayıver haydi.
Bir şey demedik kızım, demedik. Aa.
Ay negatif elektrik hissetti.
Negatif mi? Kimden ya?
Ne oldu kızıma? Ne oldu? Ay.
Gülistan, şunu imzalayıver de götür altını değiştir. Çocuğun altı ıslaktır. Hadi.
Ay ne oldu buna?
Niye bağırdın kızım öyle?
Ha sorunca cevap verecek değil mi? Şuna uyuz oldum anneciğim, buna böyle oldu anneciğim diye. Yahu imzalayıver Gülistan. Çocuk dediğin yer içer ağlar.
Ama içli içli alıyor.
Kimliğim yok, kimliğim yok diye ağlıyor babacığım. Hadi Gülistan.
Ay ben gideyim bir emzireyim. İçeride olmadı. Dur bakayım. Ay annem. Annem şimdi acıktım bu gel. Ay.
Ha, Selahattin, sen artık küçük odada yatacaksın.
Ha. Niye ya?
E, Gülistan emziriyor, şey ediyor, yoruluyor.
Horluyormuşsun, uyuyamıyormuş.
Ya hücre hapsi gibi o oda ya.
Sanki saraylarda büyüdün de.
E, Orçun mu yatsın? Ay yazık oğlana.
Tabii. Biz kimiz ki? Esas olan Orçun. Biz şamar olan.
Gülistan, Gülistan! Ya çocuk her ağladığında başına koşulmaz. Biraz Alman terbiyesi yap şuna. Bırak ağlasın. Hadi sen imzalayıver şunları.
Haklı. Kaderine ağlıyor.
Ya neymiş kaderi ya?
Ee, Brad Pitt'le Angelina da ana baba. Bir de benimkilerin tipine bak diyor. Kim bilir ben neye benzeyeceğim, lanet olsun benim genetik kodlarıma diyor.
Gülistan hadi hızlı hızlı imzalayıver şunu.
Ya Selahattin bak gerildi çocuk. Sen git işe tamam, akşama şey yaparız. Hı. Annem, annem, annem gel. Gel annem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.